Merhabalar Haberlisin izleyicileri. Bugün İYİ Parti Sakarya Milletvekili adayı Duygu Çetinkaya Acar bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Duygu Hanım, saha çalışmalarınız devam ediyor. Sokakta duyduğunuz en çok şikayetler nelerdir?
Şikayetini duyduğumuz en çok şey ekonomi. Biz belki günde 100 kişiden fazla insanla el teması kuruyoruz. Onlarla görüşüyoruz. En çok gördüğümüz sıkıntı ekonomi, insanların alım gücünün inanılmaz derecede düşmesi. Emeğinin karşılığını alamadıklarını düşünüyor vatandaşımız. Gençler umutsuz, yarınını bile tahmin edemiyorlar. Değil 5 yıl sonrayı veya önümüzdeki seneyi. Çalışmalarının karşılığını, emeğinin karşılığını insanlar alamıyorlar. Ekonomi her geçen gün daha bir dar boğaz olarak insanların yakasına yapışmış durumda.
Duygu Hanım, genç ve aynı zamanda kadın adaylardansınız. Gençlere ve kadınlara 14 Mayıs'tan sonrası hayatlarında ne gibi vaatler vereceksiniz, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bu seçimlerde %50'den fazla kadın seçmenin Sakarya'da oy kullanacak. %12'den daha fazla da genç seçmen ilk kez oy kullanacak bu seçimde. O yüzden biz kadınların ve gençlerin bu seçime damgasını birlikte vuracağına inanıyoruz. Zaten bizim partimizin mottosu şudur, sloganımız budur: kadın yükselecek, Türkiye güçlenecek diyoruz biz. Eğer Türk kadını güçlüyse Türkiye de güçlenir. Aynı şekilde gençler bizim geleceğimizi şekillendirecek. Her nesil bir sonrakine artı bir değer katacak ki gelecek bir adım ileriye gitsin. Ancak son 20 yılda biz görüyoruz ki ileriye gideceğimize maalesef ki hep geriye gidiyoruz. Gençler hep bir şeyler için suçlanıyorlar. Bir şeylerin suçlusu gençlermiş gibi görülüyor. Gençler bu kadar fazla siyasetin içerisinde yer almak zorunda değiller. Bu kadar fazla gençler gelecek kaygısı yaşamak zorunda değiller. Genel Başkanımız gittiği birçok ilde gençlik buluşmaları düzenledi ve yaklaşık 20'ye yakın gençlerle, çeşitli meslek grubundan gençlerle birlikte söyleşiler yaptı, toplantılar düzenledi. Bu toplantıların hemen hemen hepsinde ortak bir tane soru vardı gençlere. 5 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Gençlerin ortak cevabı ise şu oldu: değil 5 yıl sonra, biz yarın kendimizi nerede göreceğimizi bilmiyoruz. Bizim bu açıdan gençler ve kadınlara yönelik, özellikle kadınlarla ilgili kadına şiddeti önleme konusunda toplumsal mücadele seferberliği başlatacağız. Kadınlarla ilgili maalesef ki cezalar yeterince caydırıcı değil. Gereksiz yere indirim sebepleri uygulanabiliyor kadına karşı şiddetle ilgili konularda özellikle. Biz bu konuları hukuki zeminde kaldıracağız, cezaları daha caydırıcı hale getireceğiz. Kadınlarla ilgili öncelikli hedefimiz bu. İkinci olarak da ülkemizde kadınlar daha çok part-time çalışmayı destekliyor. Daha çok part-time çalışmak istiyorlar veya kadınlar doğumdan sonra geri dönmüyorlar çocuk büyüttükleri için işlerine. Biz bu sebeple yıllar sonra eğer kadın geri dönmek isterse kadını istihdam eden kurum ve kuruluşlara biz gerekli teşvikleri ve gerekli destekleri sağlayarak bu kadınların iş hayatlarına geri dönmelerini sağlayacağız. Bununla ilgili projelerimiz hazır.
Kadınlara yönelik olarak bu tarz projelerimiz var. Gençlerle ilgili olarak özellikle KYK burslarıyla alakalı olarak isteyen gençler KYK'yı çalışma hayatlarında ödemektense sosyal sorumluluk projesi kapsamında belli sosyal sorumluluk projelerine sahip olarak hayatlarını da zorlaştırmadan geri ödeyebilecekler bunları. Aynı zamanda 2 yıl ödemesiz olan KYK burslarının ödemelerini erteleyeceğiz. 14 Mayıs'tan sonra umarım inşallah seçmenin de teveccühüyle beraber kadınların ve gençlerin değiştirdiği yeni Türkiye'de, gençlerin ve kadınların tarih yazacağı bir Türkiye'de daha yaşanabilir bir Türkiye hayali umuyoruz. Gençlerimiz ve kadınlarımız için hep birlikte başaracağız bunu da.
Duygu Hanım, İYİ Parti Sakarya'dan kaç vekil çıkartır? Sokağın sesi size ne söylüyor?
Sokağın teveccühü eğer sandığa yansırsa neden 8-0 olmasın ki diyoruz biz Sakarya'da. İnsanların bize olan teveccühü gerçekten çok yüksek. İnsanlar mevcut iktidarın politikalarından sıkılmış durumdalar. Artık toplumsal olarak insanlardan uzaklaştıklarının farkındalar. Bir sırça köşkleri var ve o sırça köşkün içerisinde insanların yaşadığı dramın farkında değiller aslında. Birçok insan yataktan mutsuz kalkıyor. Toplumsal sorunlar, psikolojik sorunlar hiç şu an konuşulmasa da ciddi olarak bence toplumda önemli bir mesele halinde ve gelecek de daha da ağırlaşarak gelecek. Özellikle gençler arasında. İnsanların, sokaktaki insanların bize olan teveccühü dediğim gibi sandığa yansırsa biz Sakarya'da çok büyük sürpriz sonuçlar da görebiliriz. Bazı kesimleri uyutmayacak sonuçlara da gebe. O yüzden 14 Mayıs akşamı hep beraber görelim. Sakarya'da İYİ Parti neler başaracak hep birlikte şahit olalım.